Nedir vaziyet?
Tam bir teşhis koyamadık henüz hünkârım. Biraz daha tetkik etmek icap eder. Geçmiş olsun sultanım.
İyiyim, iyiyim. Dünden beri bir şey yememiştim, ondan oldu.
Neden yemediniz validem? Takattan düştünüz demek ki.
Korkuttunuz bizi validem. Haber verelim, derhal sofra kursunlar.
Validem ne oldu size?
Bir şey yok, başım döndü biraz.
Kasım, benim gamsız, kedersiz kardeşim. Abin olarak bu yaptıklarını hoş görebilirim. Lakin hünkârın olarak bunu bekleme.
Murad. Neyin var senin?
Bütün ömrüm sarayda geçti. Orada büyüdüm. Saltanat aileme bahşedilmiş bir lütuf. Lakin bedeli ağır. Tarifi imkansız acılardan geçtim. İhanetler gördüm. Ölümler gördüm. Benim gözümün önünde bir abim diğer abime kıydı. İşte o an ruhumun mevsimi değişti. Ölüm korkusu kış gibi çöktü böyle içime. O günden sonra hep ben bir gözüm açık uyudum. Her akşam cellatları bekledim. Her sabah, her an. Ben yaşadığım hiçbir şey unutmadım Farya. Unutmam. Bilhassa hatırlamam lazım. Hatırlayayım ki vicdanımın yolundan sapmayayım. Aynı acılarla ben de yanmayayım.
Şehzadem, ocağa odun atacaktım.
Hünkârım, kusurumu mazur görün, rahatsızlık veriyorum. Lakin dün gece karşılaştığım meseleyi size anlatmam gerek.
Anlat.
Hünkârım, dün gece meyhaneye gittim. Gittik. Hezarfen'le ben, yani haşa hünkârım, öyle hatun görüp mey içmeye değil. Yani Hezarfen oradaydı, ben onu alayım diye. Yoksa benim ne işim?
Evliya Çelebi. Uzatma, anlat.
Emriniz başım üstüne hünkârım. Hünkârım, orada meyhanede İlyas Paşa'yı gördüm. Mazisini bildiğim için şüphelendim. Hezarfen'le takip ettik. Gecenin bir yarısı birileri İlyas Paşa'ya sandık sandık altın verdi hünkârım. Affınıza sığınarak söylerim. Siz daha iyi bilirsiniz. Lakin bu akçeli işte bir hile var gibi devletlüm.
Hayırdır inşallah. Niye çağırmış hünkârımız?
Hiçbir malumatım yok Müftü Efendi.
Destur! Sultan Murad Han Hazretleri!
İlyas Paşa'yı çağırın bana.
Emredersiniz. Hayırdır Hüseyin ağa?
İlyas Paşa rahat durmuyor.
Suyu ısındı desene.
Hmm.
İlyas Paşa'nın hakkındaki şaibeler giderek büyüyor.
Bir istihbarat mı aldınız hünkârım?
Gece meçhul birilerinden sandıklarla altın alırken görülmüş İlyas Paşa. Rahat durmayacak belli. İsyan hazırlıklarına başlamış dahi olabilir.
Hünkârım, İlyas Paşa'nın Anadolu'daki kuvvetini unutmamak lazım. Binlerce atlı ve sekban askeri var. Kendisi kıymetli bir serdardır. Delil olmadan şüphe üzerine idam edilirse asıl isyan o zaman çıkar.
Tavsiyen nedir Müftü Efendi?
Makamından azledildiği için bu mevzu bu kadar büyüdü. Kendisini uzak bir vilayetin başına yollarsanız huzursuzluğu diner. Böylece ne hadise çıkar ne de kan dökülür.
Siz ne diyorsunuz?
Makul bir tavsiye hünkârım.
Müftü Efendi'nin hakkı var.
Hünkârım.
İlyas Paşa, ne vakit Balıkesir'e dönüyorsun?
Eğer müsaadeniz olursa bir müddet daha payitahtta kalmak isterim hünkârım.
Müsaade yok İlyas Paşa. Derhal gideceksin. Lakin Balıkesir'e değil, Şam'a. Zira seni Şam Beylerbeyim tayin ettim. Hayırlara vesile olsun. Leo Paşa, kararımdan hoşnut kalmadın mı?
Haşa hünkârım. Karşınızda boynum kıldan ince. Şaşkınlığımı mazur görün. Lakin eski vazifeme göre tenzili rütbe bu. Size karşı bir kusurum mu oldu?
Aksine, bunca vakit Devlet-i Aliye'ye sadakatle hizmet ettiğin için sana en mühim vilayetlerimden birini bahşettim. Şam'da senin gibi sadık bir kulum olsun ki Acem hainleri meydanı boş bulmasınlar.
Vazifemi layıkıyla yerine getireceğimden şüpheniz olmasın hünkârım.
Derhal yola çık, Şam vilayetinin başına geç.
Emrü ferman yüce padişahımızındır.
İlyas Paşa Ester'den yüklü miktarda borç istemiş. Bu hiç hayra alamet değil.
Malumatım var. Onu payitahttan yollamak için Şam Beylerbeyliği'ne atadım.
Elinin altındaki adamı nasıl yollarsın? İlyas Paşa'nın Acemlerle teşriki mesaisi olduğuna dair bir sürü itham varken nasıl yollarsın?
Mevzu bu zaten validem. İlyas Paşa'nın Anadolu'daki kuvvetleri malum. Lakin Şam'da Anadolu'daki askeriyle bağ kopacak.
Ester'e söylediklerini işitseydin asla göndermezdin o alçağı.
Ne söylemiş?
Yakında devran değişecek ve ben sadaret makamına geçeceğim demiş.
Merak etmeyin validem. Gittiği yerde tedariki görülecek.
İnşallah geç kalmayız. Oğlum, kardeşinle alakalı...
Bu mevzuda henüz bir karara varmadım validem.
Ne demek karara varmadım? Ben düşüncemi söyledim sana. Eğer kardeşinin canına kıyarsan analık hakkımı helal etmem dedim. Ötesi var mı?
Şu halde yaptığı yanına kalsın istiyorsunuz öyle mi validem?
Oğlum, kardeşin cezasını çekti. Hatun onun yüzünden canına kıydı. Yaşadığı acı, keder, vicdan azabı kafi. Bir daha böyle bir şey yapmaz, zinhar yapmaz. Hanedanın itibarı için en doğrusu üstünün örtülmesi. Murad!
Abi.
Kalk gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz abi? Hünkârım beni nereye götürüyorsunuz? Ne yapacaksınız bana, kıyacak mısınız? Abi. Abi ne olur yapma, canımı alma. Biliyorum hatam büyük ama bir daha yapmayacağım, söz veriyorum.